Hangi katakulliye kurban gittin başkan? Hangi oyuna geldin? Evet. Hangi oyuna geldin?
Dur. Vedat şu arabaya.
Arkadaşlar ben geçen sene buraya seçime geldim. Seçime girdim. O seçimde ne olduğunu siz biliyorsunuz.
Evet. Her zaman
Ama efendiliğimizi, fair play'imizi bırakmadık. Çünkü Toplumu iyileştirmek, bütünleştirmek.
Sana helal olsun başkanım.
Biz buraya, ben bu Sakarya'ya, bu toplumu, bu halkı, bu Sakaryaspor sevdalarını bütünleştirmeye geldik.
Evet.
Kavgaya, dövüşe, şiddete böyle şeylere gelmedik. Ancak bugün yapılan seçimde de 4 ay farkla Bir saniye, bir saniye.
Onaylanmaması gerekiyor.
4 oy farkla kaybettiğimiz söyleniyor. Ancak benim as başkanımın oyları tekrar saydırmasıyla 13 tane imzanın eksik olduğunu, 13 tane fazla oy olduğunu gösterdiler. Bu aslında hukuken
İptal olması lazım.
Evet.
Tekrardan sandıklara atılıp içeriden çekilip imha edilmesi lazım.
Evet.
Normalde eğer biz 13'ü çıkarırsak biz 7 oyla kazanmış oluyoruz.
Evet. Biz de onu söyledik başkanım.
Bu seçime de şaibe karıştı. Ama sonuçta bu bir spor. Kavga Bizim arkadaşlar hukukçular itiraz edecekler.
Siktirin gidin orospu çocukları.
Ama biz bu zamana kadar yaklaşık
İtiraz etmeyeceğiz mi başkanım?
Benim arkadaşlarım burada kamp kurdular. Gece gündüz çalışıyorlar. Çok farklı şeyler yaşadık.
Başkanım, şaibe karıştı başkanım, bırakmayın. Şaibe karıştı başkanım, bırakmayın.
Sen yok sen
Şaibe karıştı. Haksızlık karşısında şeytandır, şeytan.
Başkanım şaibe karıştı.
Başkanım bu işin peşini bırakmayın.
Uğur Başkan! Uğur Başkan! Uğur Başkan! Uğur Başkan! Uğur Başkan!